Arkadaşlar bugün Roy miydi? Roy miydi bilmiyorum ama bir tane kanalın, bir tane korku kanalına özel şey yaptım. Ekranda görmüş üzerinize. Fazla korkunç olmadıysa özür dilerim. Artık adını <laughs> neyse bulamıyorum adını. Ve burada SS'ini alabilirsin. Sana çizim yaptım. Yaptım tımsım. Çizim burada. Evet, çok müj bir çizim. Sadece şuraya bir kelle koymayı unuttum. <laughs> Kestiğini belli etmek için. Ne yapıyorsun sen Umay abla?
Bakmak istiyorum. Süper.
Beğendim.
Toz gibi.
Ne gibi?
Toz.
Ne alaka? Kan yaptım ben oraya.
Bakayım biraz.
Nesi toz?
Oo. Ben o kadar dikkat etmediydim ama çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Bir şey değil. Artık SS'ini çeker misin? Eğer çektiysen de videoyu kapatabilirsin. Ve yorumların nasıl olduğunu da yazabilirsiniz. Görüşürüz.